Yapacak mı gerçekten? Daha önce hiç böyle bir şey görmedim. Şuna bakar mısınız? Bana kahve yapacak şimdi. Başlayalım mı? Olur, tamam, başlayalım. <laughs> Teşekkür ederim. Ay bana harika görünüyorsun dedi. <laughs> Ne içeceğimi nasıl seçiyorum peki? Niye git? Burası cappuccino flat white. Aa, aşağıda da var mocha falan. O bayağı çeşit var bu arada. Dokundum. Adımı söyleyecek. Tamam. Ya sütü de burada köpürtüyor. Burada da kahvemiz. Oo, <laughs> çok iyi. Tamam. Tamam tamam dağıtmayalım. Azarlandım az önce. <laughs> Yapacak mı gerçekten? Şaka yapıyorsun. Hazırım. Ay. <laughs> İnanılmaz. Hadi içelim o zaman. Dur. Robot muyum, barista mı? İkisi de birden, ben bari. Bir şey mi güzel yaptı. Gerçekten güzel bu arada. Denesene.
Güzel.
Güzel değil mi? Metro City A V M'de eğer deneyimlemek isterseniz mutlaka bakın, inanılmaz tatlı.